Merhaba arkadaşlar. Düzlemde kutupsal koordinatların birinci dersini anlatmıştık. Kaldığımız yerden devam ederek ikinci derse başlıyoruz. Birinci derste kutupsal koordinatlarda doğru çizmiştik. Onu hatırlatmak adına birkaç misalle bir önceki konuyu hatırlatalım. Örneğin P sıfır pi bölü veya üç pi bölü kim olsun? üç pi bölü dört olsun ve iki noktasından geçen noktasından geçen ve o P sıfıra dik olan doğrunun denklemini yazalım. Eğer bir önceki teoremi kullanacaksam teoremim şuydu. Birinci yol olarak teoremden kullanayım. R çarpı kosinüs teta sıfır eksi teta eşittir R sıfır idi. Bunu kullanacak olursam R çarpı kosinüs teta sıfır üç pi bölü dörttür. Eksi teta eşittir R sıfır da ikidir. Eğer teorem kullanacaksam denklemim budur. Teoremi kullanmayacaksam o halde genel bir kavramla yapmaya çalışayım. Aldım. Birim analitik düzlem ve birim çemberde üç pi bölü dörde bakıyorum. İki tane burada var. Üçüncü burada efendim. Pi bölü dördün üç katı. Boyu kaçmış? ikiymiş. P sıfır bu. üç pi bölü dörde iki. Şuna dik olacak. Benden bu doğrunun denklemini istiyor. Bu doğrunun denklemini istiyor. Bu doğru üzerinde herhangi bir değişken nokta aldım. Doğru üzerinde P sıfır şurası. Değişken nokta aldım. Bu nokta rastgele bir yerde olabilir. Rastgele bir yerde olabilir. Herhangi bir nokta aldım. P nokta. P ile O'yu birleştirdim. P ile O'yu birleştirdim. Bunun boyu kim? R. Şu benim açım kim? Şu açım üç pi bölü dört. Şu açım ise başka bir renk kalemle çizeyim karışmasın. Şu açım ise teta. Şurası dik. O halde şu açıya bakıyorum. Bu açı, şu açı, şu açı üç pi bölü dört eksi teta'dır.
Getiriyorum şu dik üçgende kosinüs yazıyorum. Şu dik üçgenden O P sıfır P O P sıfır P dik üçgeninde dik üçgenden kosinüs üç pi bölü dört eksi teta eşittir. Komşu dik kenarım ikidir. Hipotenüsüm R'dir. iki bölü R. Buradan R çarpı kosinüs üç pi bölü dört eksi teta eşittir iki denklemi. Benden istenen şu L doğrusunun denklemi olur. Bir başka misalle devam edeyim. Bir de bunun tersi olarak tersi olarak bu denklem verdiği zaman doğru nasıl çizilir? Ona bakayım. Sildim bunu. Soru şöyle verilseydi, soru şöyle verilseydi, soru şöyle verilseydi. L doğrusu bu ise, L bu ise L'yi çiz deseydi. Yapacağım kavram şu idi. Analitik düzlem. Teta sıfır bulmak. Teta sıfırı bulmak. üç bölü kaç? dört. üç bölü dördü buluyorum şurada. Şurada iki tane pi bölü dört var. Üçüncü pi bölü dört. Boyu kaçmış? V sıfır iki. Buraya iki birim alıyorum. iki birim aldım şurayı. Şurası da efendim üç pi bölü dört aldım. Buna dik oran demektir. O halde şurası P sıfır demek. Doğru mu bu bölüm? Şu L doğrusu benden istenen doğru olur. Aynı soruyu tersten çözmüş oldum. Bir misal de almak istiyorum bununla ilgili. Konu tam pekişsin. Tam pekişsin konumuz. Bir misal de alayım. Şöyle olsun misalim. Farklı bir kavram olsun. Bir başka misal. Bu sefer eksili alayım, negatif alayım. R çarpı kosinüs ne kurmuş olayım? Farklı olsun. R çarpı kosinüs pi bölü iki eksi teta eşittir eksi iki alayım.
Bununla belirlenen L doğrusunu çizelim. Açım şu. Aldım. Açım kimmiş? doksan derece. X ve Y. Açım doksan derece aldım. Açım burada. Eksi iki kavramını, bakın eksi iki kavramını, bu artı iki olsa böyle alacaktım. Tersten almış olacağım. Eksi iki kavramını ne yapacağım? Tersten alacağım. Eksi iki kavramını tersten alacağım. Açım da ne olacak? Teta olacak. Açım kim olacak? Teta olacak. Öyleyse eksi iki kavramını tersten alırsam benim doğrum yarıçapım R, şu ara, şunu şöyle gizli alıyorum. Bakın şu açı teta gibi alıyorum şunu. Şunu aldım. Teta aldım. Doğrum kim olacak? Şu P oldu. Doğru burada dik olacak. E, P sıfır kavramı kim o zaman? P sıfır kavramı da şu oldu. Bakın T eksi iki böyle aldım. Tersten aldım. Dik olan doğrum da bu oldu o zaman. Bakın verir. Tekrar ediyorum bakın. Şu açım teta. Burayı tersten aldım. doksan derece. Hadi benim P sıfır kavramı bu. Pi bölü iki eksi kaç? iki. doksandan negatif yaptım. Kavramdaki şu. Şurada kim oldu? Güzel. Öyleyse benim doğrum şu. Doğru, hangi doğrudur? Şu doğru. Y eşittir sıfır doğrusudur. Y eşittir kim doğrusu? Sıfır doğrusu. Sildim. Yeni bir kavram olarak yeni bir teorem vereceğim. Daha önce verdiğimiz bir teoremi farklı bir iki teorem vermiştik. Üçüncü teorem diyorum. Son ikinci teoremi farklı bir kavramla alacağım. Diyorum ki P sıfır, theta sıfır, R sıfır olan ve P sıfırdan geçip P sıfırdan geçen O P sıfıra dik olan doğrunun denklemi denklemi R çarpı A kosinüs teta artı B sinüs teta eşittir bir şeklindedir.
Bizim bir önceki teoremden ispat diyelim şöyle. Bir önceki teoremden benim bu doğrumun denklemi R çarpı kosinüs kosinüs teta sıfır eksi teta eşittir R sıfır idi. Bir önceki teoremde. Şu kosinüs kavramını açıyorum. Şunu açarsam kosinüs teta sıfır çarpı kosinüs teta kosinüsün açılımı sinüs teta sıfır çarpı sinüs teta eşittir R sıfır olur. Şu biri yakalamak için şu biri yakalamak için bütün her iki tarafı R sıfıra bölerim. R sıfıra böldüm böyle. Tüm ifadeyi R sıfıra bölmüş oldum. Şuradan R çarpı R çarpı kosinüs teta sıfır bölü R sıfır. Kosinüs teta sıfır bölü R sıfır çarpı kosinüs teta artı şuradan sinüs teta sıfır bölü R sıfır çarpı sinüs teta eşittir bir olur. Biz sinüs teta sıfıra B diyeyim. Kosinüs teta sıfır bölü R sıfıra da A dersem benim teoremim bu hale dönüşmüş olur. Teoremim gelir bu hale dönüşmüş olur. Böylece ispat tamamlanmış sayılır. İspatı tamamladık. Öyleyse ben, ben herhangi bir denklemi böyle de yazabilirim. Bir önceki denklemimizi böyle yazmaya çalışalım. Veya bir başka misal vereyim buna. Eğer e, anlamadığınız bir kavram varsa mesaj atabilirsiniz. Şu anda canlı biliyorsunuz, dinliyorsunuz. Mesaj atabilirsiniz. Bir farklı misal alayım. P sıfır pi bölü dört ikiden geçen ve O P sıfıra dik olan doğrunun denklemini teorem üç teorem üç konumunda yazalım. Konumunda yazalım. O halde sildim şurayı.
Şurayı sildim. Getirdim. Çözüm dedim. Çözüm dedim. Normalde bir de görsel de yapmış olalım. Pi bölü dört şu kırk beş derece. Pi bölü dört kırk beş derece. Boyu kaçmış? iki birimmiş. P sıfır bu. P sıfır. Pi bölü dörde iki. Benim doğrum şu. Doğrumu çizdim. Doğrum şu. Buna dik olan şu doğru. Doğrum bu. Bu doğrumun denklemini bu konumda yazacağım. Teorem üç konumunda. Eğer ikinci teoremi kullanırsam R çarpı kosinüs kimdir? Kosinüs pi bölü dört eksi teta eşittir. R sıfırım kaç? ikidir. Açtım burayı. R çarpı kosinüs pi bölü dört çarpı kosinüs teta artı sinüs pi bölü dört çarpı sinüs kim? Teta eşittir kim? iki. Her terimi her tarafı veya ikiye böldüm. ikiye böldüm. ikiye böldüm. Buradan benim istenen denklemim ne olur? Burası kök iki bölü iki R çarpı kök iki bölü dört olur. dört kosinüs teta. Kök iki bölü iki, ikiye böldüm. Kök iki bölü dört sinüs teta eşittir bir. Bu benden istenen doğrunun denklemi olur. Konuyu burada kesiyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki konuyu yarın öğleden sonra saat on dörtte anlatacağım. İyi geceler.